MEDICALM DOWN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Coursera platformunu tanıtacağım. Bu arada bu platformla ilgili şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir reklam ve sponsorluk anlaşmamız yoktur. Ben kursların bir kısmını kendim satın aldım, bir kısmını da ücretsiz satın aldım. Nasıl ücretsiz satın alacağımı da size anlatacağım. Merak etmeyin. İlk önce birinci maddemiz Udemy'den farklı olarak biliyorsunuz ki Udemy'de her önüne gelen kurs satabiliyor. Ancak bu platformda Udemy'den farklı olarak üniversiteler kurs veriyor. Yani üniversitenin profesörleri, doçentleri, bilim adamları, çok kaliteli akademisyenleri size eğitim veriyor. Bu çok güzel bir şey. Yani bazen okulunuzda anlamayacağınız konuyu Coursera'da anlayabiliyorsunuz. İkinci maddemiz ders çeşitliliği daha fazla. Şöyle göstereyim. Yani tıp alanında özellikle çok fazla ders var. Yani ben tıp alanına bakıyorum biliyorsunuz. Yani finans alanı, yazılım alanı, bu tür alanlarda da çok fazla içerik var. Coursera'nın bu özelliğini çok seviyorum. Ancak Udemy'de daha çok yazılım, yabancı dil ve bazı alanlarda içerikler fazlayken Coursera'da dediğim gibi çok fazla içerik var her konuda. Üçüncü maddemiz Türkçe dublajlı içerikler yok. Şöyle göstereyim. Bakın bir tane dersimize tıkladık. Burada yirmi üç tane mevcut dil yazıyor. Ancak şunu söylemem lazım. Derslerin içeriği, dördüncü maddede de bundan bahsediyorum. Derslerin içeriği İngilizce dublajdır. Bazen farklı dillerin dublajı olabilir. Ancak burada gördüğünüz yirmi üç mevcut dil ne demek? Altyazı demek. Bu kadar basit. Yani dersin içeriği, hatta testleri bile İngilizce otomatik olarak çevriliyor. Mesela testiniz İngilizce otomatik olarak Türkçe'ye çevriliyor. Artık hangi dili seçmişseniz. İşte videonun altyazısında da Türkçe yazıyor. Bu kadar basit aslında. Tabii şunu söyleyebilirim. Bazı Türk üniversiteleri de var. Mesela Koç Üniversitesi gibi üniversiteler de var. Bu da altıncı maddemiz. Bu üniversitelerde şöyle gösterecek olursam Türkçe içerikler mevcut. Gördüğünüz gibi Koç Üniversitesi Türkçe dublajlı içerik sunuyor. Zaten bir Türk üniversitesi haliyle. Ancak şunu söylemem lazım. Türkçe dublajlı içerik bulmak çok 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 zor. Çünkü çok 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 az bir içerikte Türkçe dublaj var. Haliyle normal tabii ki de. E çünkü Türk üniversiteleri yeni yeni bu platformda içerik üretmeye çalışabiliyor. Şu an ben sadece Koç Üniversitesi'ni gördüm. Diğer Türk üniversitelerini göremedim. Bilenler varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Gelelim beşinci maddemizde, yani kurs fiyatlarına. Kursların fiyatları hemen hemen aynı. Yaklaşık şöyle göstereyim, elli dolar. Yani iki bin T L şu anki güncel kurla. Ancak eğer mali yardım başvurusunda bulunursanız, ki çok istek gelirse videosunu da çekerim. Bu kursun fiyatı yüzde yetmiş beşe varan indirimle on iki dolar yirmi beş sente, hatta bazen yüzde yüz indirimle sıfır dolara alınabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Ancak her kurs için yüzde yüz indirim mevcut değil. Yani yüzde yetmiş beş indirimle alabilirsiniz kursu. Gelelim ders içeriklerine. İlk önce dersimiz bir video ile başlıyor. Yani konuyu anlatan bir teorik ya da pratik bir video ile başlıyor. Ardından Eğitmenimiz size testler sunabiliyor. Bu testler nasıl oluyor? Şu an gösteremiyorum. Herhangi bir etik ve hukuki bir sıkıntı çıkmamasından dolayı gösteremiyorum. Testler mevcut. Bu testleri tamamlamanız lazım kesinlikle. Eğer tamamlamazsanız sertifika alamıyorsunuz. Bir de opsiyonel olarak kendinizi geliştirmeniz için ödevler var. Bunları siz yapabilirsiniz. Mesela anatomi hakkında konuşacak olursak, anatomide belli başlı bölgelerin isimleri verilmiş kutucuklara eşleştirme yapıyorsunuz. E tabii kolay mı diyeceksiniz? Yani arkadaşlar topografi anatomiden bahsediyoruz. Biraz insanı zorlayabiliyor. Kadavra üzerinden çünkü normal maket üzerinden de değil. Sekizinci maddemiz derslerin akademik düzeyi. Dersler bir üniversite dersi gibi aslında. Yani gerçekten de lisans ve yüksek lisansa hitap edecek dersler. Yani YouTube'da ve Udemy'de bulduğunuz amatör derslere benzemiyor. Tabii ki de Udemy ve YouTube'da bulunan kaliteli dersler de var. Hocalarımızın çekmiş olduğu güzel ders videoları da var. Ama genel olarak konuşacak olursak Coursera'nın akademik altyapısı ve derslerin kalitesi YouTube ve Udemy'ye göre bir ya da iki tık daha iyi. Özellikle Udemy'ye göre üç dört tık belki daha iyi. Dokuzuncu maddemize çok şaşıracaksınız. Udemy'de üniversite diplomasına sahip olabiliyorsunuz. Yani online bir eğitim var. Evet, yanlış duymadınız. İsterseniz lisans, isterseniz yüksek lisans eğitiminizi Udemy sayesinde tamamlayabiliyorsunuz. Udemy bir üniversite değil. Üniversitelerin anlaşmış olduğu bir ara platform diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi dünyadaki yabancı üniversitelerden eğitim alabiliyorsunuz. Yani o ülkeye gitmeden eğitim alarak en azından mezun olabilirsiniz. Tabii ki de diplomaların denkliği ve kalitesi tartışılır. Ancak dediğim gibi Udemy gibi bir platformdan bahsediyoruz. Ve eğitimler hiç de ucuz değil. Gördüğünüz gibi on on beş bin sterlin arası, gayet de bayağı yüksek bir ücret. onuncu maddemize gelelim. YouTube'dan farkı ne? Yani akademik olarak ben YouTube'dan da aynı bilgileri bulabilirim. Evet, yani temel olarak kendinizi çok geliştirmek istemiyorsanız, sınavları geçmek istiyorsanız YouTube tam size göre. Boşuna para vermezsiniz aslında. Daha mantıklı bu. Ancak siz diyorsanız ki ben gerçekten kaliteli bir üniversite mezunu olmak istiyorum, akademisyen olmak istiyorum, daha kültürlü bir insan olmak istiyorum diyorsanız Coursera size göre. Neden? Ben anatomi ile ilgili tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Mesela anatomi anlatılırken bu anatomideki dokunun histolojisi anlatılıyor. Bazen embriyolojisi anlatılabiliyor. Bunun yanında fizyolojisi anlatılabiliyor. Ve ekstra olarak kadavra üzerinden veyahut gönüllü bir kişi üzerinden ders anlatılıyor. Yani kadavra üzerinden mesela topografik anatomi ya da belli bir organın anatomisi anlatılıyor. Gönüllü kişiden ise tıbbi olarak fiziksel muayeneler anlatılıyor. Bu çok güzel bir şey. Bu deneyimi siz üniversitede klinik zamanları elde edebilirsiniz. Ancak diyorsanız ki ben önceden öğrenmek istiyorum, kesinlikle Coursera'ya bakabilirsiniz. Ve bunun yanında sınavlar var. Sonuçta YouTube'dan çok fazla sınavlara erişemiyorsunuz. Coursera bunu da sağlıyor. E, kadavra eşleştirme görselli ödevler beni çok geliştirdi.
Size de tavsiye ederim. Almış olduğum kurslar Yale Üniversitesi ve Michigan Üniversitesi'nden ikişer tane anatomi kursu. Yale Üniversitesi'nden daha çok topografik ve tanıya teşhise dayalı anatomi videoları aldım. Yani kliniğe bağımlı anatomi videoları aldım. Zaten videoları sunan hocalarımız daha çok cerrah. Michigan Üniversitesi'nden ise sistem anatomi videolarına erişim sağladım ve iki tane kurs tamamladım. Genel olarak Coursera platformu böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.